Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu soğan mezesi hazırlıyorum. İlk olarak tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, üzerine kabuklarını soymuş olduğum ve dörde bölmüş olduğum 3 adet kuru soğan bu şekilde zarlarından ayırdım. Biraz yumuşamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bu şekilde karamelize oluyor arkadaşlar, tavsiye ederim. Hafif yumuşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Kısık ateşte ortalama 4-5 dakika yeterli oluyor. İçerisine çeyrek çay bardağı da su ekliyorum. Bu sayede hızlı bir şekilde yumuşuyor ve pişiyor. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorum veya emoji bırakmayı unutmayın. Kızarmaya başladığı zaman baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber, tuz ve biraz sumak kullanıyorum. Çok az da kimyon. Baharat miktarını damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ayrıntılarını açıklama bölümüne ekleyeceğim. Bütün baharatlar karıştıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı nar ekşisi. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Yeteri kadar yumuşadı ve pişti. Tadı efsane olan bu lezzeti mutlaka sizler de deneyin. Yapımı pratik, tadı efsane olan bu mezeyi mutlaka sizler de deneyin. Artık ocağın üzerinden alabiliriz. Servis esnasında tabağına bu şekilde yoğurt ekleyin. Ben süzme kullandım ve mezemi ekleyerek maydanozla süslüyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.